Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Öncü T V'de Yorumluyorum programında bu kez AK Partili aday adaylarının röntgenini çekti. Hizmet yarışını menfaat yarışı görenlerden sadece koltuk sevdası olanlara, başkanlığa talip gibi görünüp meclisi gözüne dikenlere kadar geri planda derin düşünmeyi gerektiren ayak oyunlarının döndüğünü aktaran Ünsal, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine adım adım yaklaşıldığı şu günlerde vatandaşın çok çok doğru analizler yapması gerektiğine işaret etti. İkinci dönemini tamamlayamadan görevden el çektirilen Düzce Eski Belediye Başkanı Mehmet Keleş, döneminde özel kalem müdürlüğü yapan ve aynı zamanda eski başkanın amcasının oğlu olan Akif Keleş'in Düzce Belediye Başkanlığı'na AK Parti'den aday adayı olmasını manidar bulan Ünsal, icraatla hedefin çok farklı olduğuna parmak bastı. Ünsal'ın mevcut ve eski başkanları da içine alan dikkat çeken değerlendirmeleri şöyle.
Boğaziçi'nin mektupçu bir belediye başkanı vardı. İbrahim Ercan. Modern, sosyal, herkesten bir şey isterken hani dünyasını modern bir e, isteyici gibiydi yani. Hani ayranı yok içmeye faytondan gidiyor ya, o model. Yani bu herkesten belediyeye bir şey isterken altına o Honda şey bir markalı işte jip alıp da böyle arabanın arkasında dolaşan ama sadece dolaşan, o günden bugüne Boğaziçi'ne efendime söyleyeyim elle tutulur gözle görülür bir şey yapmayan ama mektupçuluğu çok iyi yapan bir başkandan bahsediyoruz. Sonu geldi gibi görünüyor. Çünkü Murat Altınışık orada e, muhtar olan bir arkadaş, o toplumda kabul gören. Bir de e, Erhan Alemdar ismi, e, Çağsu'da e, çalışan e, işletmeci. İki tane AK Parti'den aday adayı var. M H P'den ne olduğunu bilmiyoruz. Ve <coughs> adaylardan bahsedelim. Kaynaşlı'da Erol Bayraktar eski e, belediye başkanı, yenilen pehlivan e, güreşe doymazmış hesap gene aday. Akçakoca'dan e, Esvet Sarıoğlu aday oldu. İlçe başkanı. Bekleniyor mu, daha çıkacak olan var mı bilmiyoruz. Esvet Sarıoğlu bugün aday oldu. Efendim, ama adaylar içinde, adaylar içinde Boğaziçi'ne geleceğim ama çok enteresan bir isim var. Akif Keleş. Kim bu? Mehmet Keleş'in özel kalem müdürü. Özelliğine Mehmet Keleş'le ilgili, Mehmet Keleş'le ilgili dönemin e, yerel yönetimlerinden e, sorumlu başkanına Erol Erol Kaya ile çok hasbihal eden bir arkadaş. AK Parti'den belediye başkan aday adaylığına müracaat etti. Hani Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diyor ya. Yakında, yakında aday aday olarak müracaat etti. Yakında Düzce Belediyesi'nde Faruk Özlü'nün ismi açıklandığı zaman e, belediye meclis üyesi olarak görürseniz hiç şaşırmayın.
Hani talip olduğu yerle gönlündeki yer, dilindeki yerle gönlündeki yer farklı gibi geldi. Ve Akif Keleş'in, e, Mehmet Keleş'in özel kalem müdürü olan Akif Keleş'in aday adayı olması çok düşündürücü ve manidar. Çok güzel bir oyun kuruluyor. Çok ince bir oyun bu. Çok ince bir strateji. Bizim pek aklımız ermez ama öngörümüz şu. Konu manken oldu. Efendim, ilçelerden aday adayları e, merkezlerden devam ederken bir Düzce'de konuşulan bir konu daha var. Olay şu. Parti genel merkezinin de e, ve Düzce'deki siyasetin de ortak noktası şu. Toplumda karşılığı olan üç dönemmiş, iki dönemmiş, eski başkanmış, kaybeden başkanmış, kazanan başkanmış. Bunlar kısas değil. Toplumda karşılığı olan adaylar, isimler aday olacak. Kiminle kazanılırsa, o kimde partisine, misyonuna en uygunsa onunla beraber dediğiniz gibi seçime girilecek. Şu anda aday adaylıkları, müracaatları devam ediyor. Bugün dediğiniz gibi Akçakoca'da Esvet Sarıoğlu, eski AK Parti ilçe başkanı Esvet Sarıoğlu, Kaynaşlı'da eski belediye başkanı, iki bin on dokuzda seçim kaybetmiş e, belediye başkanı Erol Bayraktar, e, Boğaziçi'nde Erhan Alemdar, bu Çağsu Hastanesi'nde görevli, e, İmam Hatipler Derneği'nde de aktif rol almış efendim e, müdür yardımcısı. E, yine orada e, Boğaziçi'nde mahalle muhtarı olan, işin tam merkezinden gelen, derdinden gelen, dermanını bilen diyor kendisine göre e, Murat Altınışık efendim aday oldu. Adaylar açıklandıkça biz buradan e, paylaşacağız.